Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 20 Şubat 2021 Cumartesi. Hepinize iyi hafta sonları ve günaydınlar diliyorum. Bugünkü videomuz biraz gecikti, kusura bakmayın arkadaşlar. Bugünkü analiz listemizin içeriğinde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Chainlink, BitTorrent, Ontology, EOS, Polkadot, Avalanche, Dash, Cardano, Chiliz, Zilliqa, Elrond ve Uniswap kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri, gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz fiyatların yükseldiği, alımların güçlü olduğu bir süreçteyiz. Dolayısıyla kısa vadeli alım satım yapmak isteyen arkadaşlar işlemlere girmeden önce kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemeleri ve stop loss uygulaması yapmadan işlemlere girmemeleri faydalarına olacaktır. Şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerimize geçiyoruz. Şu an saat 11.05 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.684 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %61.38 seviyelerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Her an düzeltmeler gelebilir, kar satışları gelebilir. Dolayısıyla stopsuz işlem yapmayın. Bitcoin'le teknik analizlerimize başlıyoruz. Şu an saat 11.06 itibariyle güncel fiyatı 55.640 dolar. Bitcoin biliyorsunuz tüm zamanların en yüksek seviyesini kırmış durumda ve bu yükselişine de devam ediyor. Gün içerisinde Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 56.391, ikinci direnç seviyesi 57.671 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 59.742 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 52.240, ikinci desteğini 50.970 ve üçüncü desteğini ise 48.890 dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Bitcoin için 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Ethereum'a geçiyoruz. Şu an saat 11.07 itibariyle güncel fiyatı 2009 dolar olan Ethereum tüm zamanların en yüksek seviyesini ve 2000 doları da kırmış durumda. Gün içerisinde Ethereum için birinci direnç seviyesi 1985, ikinci direnç seviyesi 2015 ve üçüncü direnç seviyesi 2061 dolar olacak. Birinci direnç seviyesini şu anda kırmış arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 1909, ikinci desteğini 1891 ve üçüncü desteğini ise 1862 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. Ethereum için ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel verileri özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat 11.09 itibariyle güncel fiyatı 34,66 dolar olan Chainlink için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 35,34. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 36,27 ve üçüncü direnç seviyesi ise 36,92 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 32,34, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 31,41 ve üçüncü desteğini ise 29,91 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatörü Chainlink için yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. BitTorrent'e geliyoruz. Şu an saat 11.10 itibariyle güncel fiyatı 0,00140 dolar olan BitTorrent için gün içerisinde birinci destek seviyesi 0,00154. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 0,00162 ve bu direnci de kırması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,00176 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,00128, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,00120 ve üçüncü desteğini ise 0,00106 dolardan alacağını görüyoruz. BitTorrent için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız için burada kullandığımız RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiklerini videolarımızın açıklama kısmından detaylı bir şekilde okuyup bilgi edinebilirler arkadaşlar. Ontolojiye geliyoruz. Şu an saat 11.11 itibariyle güncel fiyatı 1,27 dolar. Ontoloji için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 1,29. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1,32 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,37 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin 1,18, ikinci destek seviyesinin 1,15 ve üçüncü destek seviyesinin ise 1,10 dolardan alacağını görüyoruz. Ontoloji için indikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. EOS'a geliyoruz. Şu an saat 11.12 itibariyle güncel fiyatı 5,27 dolar olan EOS için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 5,36. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 5,52 ve üçüncü direnç seviyesi ise 5,79 dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin 4,81, ikinci destek seviyesinin 4,64 ve üçüncü destek seviyesinin ise 4,37 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. EOS için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı verirken günlük genel verileri özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Polkadot'a geliyoruz. Şu an saat 11.13 itibariyle güncel fiyatı 38,08 dolar.
Polkadot için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 36,07, ikinci direnç seviyesi 37,33 ki şu anda her iki direnç seviyesinde kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesi ise 39,84 dolar. Biliyorsunuz direnç seviyeleri yukarı doğru kırıldığında artık fiyatların düşmesi durumunda destek seviyeleri haline gelir bu fiyatlar arkadaşlar. Polkadot için gün içerisindeki destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesinin 32,12, ikinci destek seviyesinin 31,23 ve üçüncü destek seviyesinin ise 29,79 dolar olduğunu görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Avalanche AVAX Coin'e geliyoruz. Şu an saat 11.14 itibariyle güncel fiyatı 39,52 dolar olan AVAX için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 40,41. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 41,03 ve üçüncü direnç seviyesi ise 42,07 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 38,41, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin 37,79 ve üçüncü desteğin ise 36,80 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. AVAX Coin için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Dashcoin'e geliyoruz. Şu an saat 11.15 itibariyle güncel fiyatı 319,28 dolar. Dash için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 335,32, ikinci direnç seviyesi 350,94 ve üçüncü direnç seviyesi ise 376,22 dolar olacak. Dashcoin için destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci destek seviyesi 284,76. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 264,14 ve üçüncü destek seviyesi ise 243,86 dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü Dashcoin için de yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 11.17 itibariyle güncel fiyatı 1,039 dolar. Cardano için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 0,953, ikinci direnç seviyesi 0,981 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,018 dolar arkadaşlar. Gördüğümüz gibi Ada coin gün içerisinde geçerli olan bütün direnç seviyelerini kırmış durumda arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü direnç seviyesi olan 1,18 artık destek seviyesi haline gelmiş. Bu yüzden işlemlerinizde bu seviyeyi destek seviyesi olarak görebilirsiniz.
Cardano için gün içerisinde Fibonacci'ye göre geçerli olan destek seviyelerine baktığımızda birinci destek seviyesi 0,892, ikinci destek seviyesi 0,871, üçüncü destek seviyesi ise 0,852 dolar olacak. İndikatör verilerine baktığımızda Cardano için 14 zamanlı RSI alış bölgesinde ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyali veriyor. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özeti de güçlü alımlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Chiliz Coin'e geliyoruz. Şu an saat 11.19 itibariyle güncel fiyatı 0,0529 dolar. Chiliz için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,0553, ikinci direnç seviyesi 0,0590 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,0651 dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 0,0431, ikinci desteğini 0,0394 ve üçüncü desteğini ise 0,0333 dolardan alacağını görüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direnç ve destek seviyeleri arasındaki esneklik payı çok yüksek. Dolayısıyla volatilite yüksek. İşte bu yüzden kendinize stop loss seviyesi belirlemeden işlemlere girmemeniz faydanıza olacaktır. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı RSI'nin aşırı alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yapıyor. Günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zilliqa Coin'e geliyoruz. Şu an saat 11.20 itibariyle güncel fiyatı 0,146 dolar olan Zilliqa için Fibonacci'ye göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,149, ikinci direnç seviyesi 0,154 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,162 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,133, ikinci desteğini 0,129 ve üçüncü desteğini ise 0,121 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. Zilliqa Coin için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar kısmet olursa hafta içerisinde uygun göreceğimiz bir günde zaten ankette yapacağız. Canlı yayınlarda temel ve teknik analiz verilerinin destek ve direnç seviyelerinin nasıl belirlendiği konusunda eğitim programları düzenleyeceğiz. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zil sekmesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Elrond Coin'e geliyoruz. Şu an saat 11.22 itibariyle güncel fiyatı 142,98 dolar olan Elrond için gün içerisinde geçerli olan Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 148,66, ikinci direnç seviyesi 151,73 ve üçüncü direnç seviyesi ise 156,71 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 138,70, ikinci desteğini 135,62 ve üçüncü desteğini ise 130,64 dolardan alacağını görüyoruz. Elrond için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI'nin alış bölgesinde olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü alımlar olduğunu görüyoruz.
Uniswap'a geliyoruz. Şu an saat 11.23 itibariyle güncel fiyatı 23,58 dolar. Uniswap için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 23,79. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 23,93 ve üçüncü direnç seviyesi ise 24,15 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 23,34, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 22,97 ve üçüncü desteğini ise 22,77 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı RSI alış bölgesinde ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü de al sinyali veriyor. Uniswap için ATR 14 indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, sizler için her gün hazırladığımız videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizlerin de kanalımıza destek olmanız adına videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Soru, öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünkü sunum videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize tekrardan iyi hafta sonları, iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.